Ellerime bak.
Onu söyle.
Buyurun başkanım. Ben 3 tane öğrenci okutuyorum.
Dur, dur,
Ama şu anda bunlar burada çalışıyor. Görüyor musun? Çek öğrencileri başkanım, çek. Çek. Onlarınki saraylarda yaşasın. Bizimkiler de burada elle bu halde yaşasın.
Emeğin karşılığı alamıyor.
Bu mu emeğin karşılığı? Bu mu çiftçinin hali?
Çavuşum, senin derdin bu değil mi?
Evet başkanım.
Başkanım, sıra geldi çiftçiye. Evet. Bunu bu hale getirinceye kadar ben ne haldeyim ya? Vallahi da billahi da ameliye benden çok kazanıyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani şimdi ben çiftçi olarak yaktığım mazot, ettiğim emek, hanımım, çocuğum, oğlum, 65 yaşındayım, traktöre ben biniyorum ben. 12.500 liraya bunun 6 kiloda 1 kilo geliyor, 12.500 liraya satıyorum. Ameliye benden çok karlı. Yukarıdaki adamlara söyleyin.
Mehmet abi, o 2 litre hani mazotun olmadığını da anlat.
Şimdi geliyor diyor ki 2 litre ne diyor, bir dönüm tarla sürülür. Getirsin, benim traktörüm 6714. 300 liradan aşağı dönüme tarla sürebilirse traktörü kendilerine hediye edeceğim arkadaş. Ben bunlar gelmezden evvel her sene buğdayı çalıp hasılatı kaldırıyordum. Götürüyordum hanımıma. Bir deste para veriyordum. Al avrat bunu harca diyordum. Bunlar geldi geleli avradın pazar parasını elinden alıyor. Allah'tan korkun, duyun sesimizi ya. Bu kadar mı bir adam çiftçilik üstüne gelir? Herhalde çiftçiyi köle görüyorlar. Çiftçi konuşamaz diyorlar. Çiftçiyi korkutucular. Vallahi da haksızsınız. Benim emeklerim size kan ilik olsun. İnşallah da ahirette alırım. Gidiyorlar, beş vakit namaz kılıyorlar. Her türlü pisliği yapıyorlar. Ondan sonra da bir şey diyen seni hapse atıyorlar. Hangi vicdan bu ya? Allah için şunların emeklerine bakın, benim emeklerime. Vallahi da bunların yömiyesi benden iyi. Aa, ben şimdi oturmuş ağlıyorum. 16.500 liraya bunun şunu kurutulmuşunu sattım. İşte bunların hakkını vereceğim. Ceyran parası. Günlük 1 milyar 250 bin lira. Olacak iş mi bu ya? Senede 125 milyar kazandığın paraya bak, verdiğin ceyran paraya bak. Ya mazot, ya motor parçası. Geçen sene 20 bine sattığım biberi bu sene 14 bine satıyorum. Bu
Yatçılara mazotu 1.38'e veriyor, size 6 liraya veriyor.
Sebep neyin nesi? Şey, gemicilere, şuna buna, kendi adamlarına beleş, çiftçinin sırtına bin. Nasıl olsa çiftçi köle. Çiftçi manyak. Çiftçi çıkıp da yola bir şey diyemiyor.
Kamyon ki çıktığın zaman seni yakalıyor, ceza
Ha, yok yok, atarsa atsın beni.
Seni alsın, beni alsın, onu alsın.
Beni atarsa atsın. Hiç de korkmuyorum. Ama biz bu geldi geleli perişan.
Siz halinizden memnun musunuz?
Hayır.
Böyle sesli olsun. Siz halinizden memnun musunuz?
Hayır.
Siz halinizden memnun musunuz?
Hayır.
Siz halinizden memnun musunuz?
Yok, çiftçinin hiçbirisi memnun değil. Ne onlar memnun ne de biz memnunuz.
Değerli kardeşlerim, şu anda İslahiye'deyiz.
Bir tek memnun olan kendileri.
Hani deriz ya birbirimize Allah sizi ıslah etsin diye. Allah herkesi inşallah ıslah'a gelmeyi nasip etsin. İslahiye'deki bugün şu anda gördüklerimiz hepsi doğal, hepsi gerçek. Bunlar hepsi emekçi. Bunların hepsi bak çoluğuyla çocuğuyla çalışıp geçimini temin etmek için mücadele verenlerden. Bunların %99.9 hakları helal. Ha bu ama bu hakları sizlere helal etmiyorlar. Doğru mu? Helal etmiyoruz.
Hayrın olsun. Helal etmiyorum. Vallahi Bak hele zehir zıkkım olsun.
Helal etmiyoruz. Haklarımızı helal ediyor muyuz onlara?
Haram olsun.
Ha, tamam Allah hep